Evet, şimdi arkadaşım Yeşim size çok güzel bir kurabiye tarifi verecek. Kurabiyemizin adı neydi Yeşim'cim?
Tarçınlı kurabiye yapacağız.
Tarçınlı kurabiye yapacağız.
Evet. Şimdi bir paket tereyağımızı koyduk.
Evet. Evet, bir paket tereyağı.
Bir adet yumurta.
Bir adet yumurta.
Şey yapalım.
Evet.
Evet. Şunu şöyle koyalım. 4 kaşık toz şeker koyuyoruz.
Evet.
Tamam daha alışacaksan ama ben çok alıştım ve ben de alıştım. Ben de alıştım çoktan. Ben
Evet.
Bir paket nişasta koyuyoruz.
Evet, nişastamızı koyacağız.
İsteyenler mısır nişastası da kullanabilir. Serpil'cim buğday nişastası almış, onunla da olur.
Evet. Yeşim'cim çok beceriklidir bu arada.
İşte.
Bu kurabiye de kahvenin yanında çok güzel gidiyormuş, değil mi?
Severim böyle. Aynen ve uzun süre bayatlamıyor. Çok da güzel oluyor.
Ben kuşlama diyeceğim. Öyle değil.
Tamam. Şimdi kabartma tozu bir paket vanilya koyacağız.
Evet.
En sonunda alabildiği kadar un koyuyoruz.
Hı. Kolay bir kurabiye ve çok lezzetli bir kurabiye.
Çok kolay, çok pratik
Ellerini yıkayacaksın ha.
ve çok güzel oluyor.
Artık böyle daha çok güvenliyim.
Hepsini karıştırıp böyle yapabiliyoruz. Şimdi ben karıştıracağım.
Evet.
En son kıvam verdikten sonra ununu ekleyeceğim.
Evet, vanilya ve kabartma tozumuzu koyduk.
Aynen. Hatta çırpma teline gerek yok şu anda, elimle.
Evet, en güzel elle bence de.
Aynen şöyle.
Ben alıştım.
Bu arada çayımızı koyduk. Çayımız da kaynıyor. Birazdan demleyip çayımızla beraber.
Zaten çay demlenene kadar pişer kurabiyelerimiz.
Evet, gerçekten hem kolay, pratik hem çok lezzetli bir kurabiye ve uzun sürede kaldığı için misafirlerinize çok rahat her zaman ikram edebilirsiniz.
Çok pratik. Evet. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Alabildiği kadar un.
Evet, şimdi unumuzu koyuyoruz. Alabildiği kadar değil mi unumuzu koyuyoruz?
Evet. Yani böyle kıvam alana kadar kulak memesi kıvamında olacak.
Hı. Kıvamında. Hı. Evet. Yumuşak bir hamur.
Hı.
Ben geçtim. Geçtim. Atla tabii.
Bayağı da fazla çıkıyor bu tarifte.
İşte benim şeytani planım.
Evet.
İşte benim şeytani planım.
Kalabalık misafirleriniz geldiği zaman önerilir.
Kıyır kıyır çok lezzetli oluyor.
Hadi bakayım. At. Aldım kafama atacağım. Tamam, ben senin kafana atacağım. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Tamam.
Bayağı bir un isteyecek yalnız.
Evet.
Lan şimdi acıdı.
Zaten yoğurdukça anlaşılıyor az çok.
İyi oldu mu seni? Hadi. Hadi bakayım. İşte benim şeytani planım. Ekranı kurtaracağım. Kapıda. Evet. Tamam.
Tereyağıyla daha lezzetli oluyor.
Evet.
Tamam.
Artık zaten hep genel olarak tereyağı kullanıyoruz.
Mis gibi kokuyor.
Değil mi? Tereyağlı mis gibi oluyor. Kokusu bana kadar geldi. Çok güzel.
Dur oğlum düzeltelim ya. Atayım mı?
Sen de bir de piştikten sonra gör. Tarçın kokusu
Oo, müthiş.
harika oluyor.
Atma. Atma ya.
Bak yavaş yavaş kıvam almaya başladı.
Evet. Artık ele yavaş yavaş yapışmamaya da başladı.
Ne yapacaksın? Bak şöyle sen benim kapımı açacaksın sonra. Ha, tamam geliyor. Geliyor. Geliyor.
Biz evde çocuklarla da yapıyoruz. Çok severler böyle hamurlarla oynamayı.
Evet. Bayılıyorlar zaten çocuklar.
Neymiş? Şarkını söyle.
Kıvam almaya başladı.
Evet, gerçekten güzel kıvam aldı.
Şarkını söyle. Neymiş?
Ama biraz daha isteyecek. Bir iki kaşık daha.
Neymiş? Oğlum hadi ya. Neymiş? Şarkı söyle. Neymiş? Şarkı neymiş? Neymiş?
Biraz daha alalım.
Neymiş? Ya ben onu söylemiyorum. Şarkı neymiş diyor. Neymiş? Şarkı neymiş? Ne yani o? Şarkını söyle.
Yani bu kadar yeterli olacak.
Neyin şarkısı?
Unumuz.
Bir dakika. Evet. Yoğurma işimiz tamamlandı sanırım.
Evet, işte şöyle bir hamurumuz çok güzel oldu.
Çok güzel oldu gerçekten. Harika.
Şimdi bunları minik minik parçalar halinde tepsiye diziyoruz.
Evet, yuvarlıyoruz.
Yuvarlıyoruz minik minik.
Şöyle yapalım. Şöyle pratik olsun.
Hı hı.
Şöyle. Bakalım şu büyüklükte nasıl olacak. Şöyle şöyle.
Evet.
İstediğiniz gibi, istediğiniz büyüklükte yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tabii biraz da kabaracak.
Şöyle. Hı hı.
Çok güzel oldu. Hem çay hem kahvenin yanına müthiş bence.
Evet.
Bayağı da çıkacak belli ki.
Evet, bayağı çıkıyor. Ama tarifimi her yiyen bayıldı yani. Çok severler.
Gerçekten kokusu şimdi bile çok güzel geliyor.
Bir de tarçınla bulayınca daha da güzel oluyor.
Evet. Kokusu da müthiş olur tarçının.
Hı hı. Şu biraz büyük oldu sanki. Biraz.
Evet.
Göçmenin anlamı ne? Göçmenin anlamı ne? Bakar mısın Google'da?
Çok pratik gördüğün gibi hemen.
Evet. Yumuşacık hamurumuzda. Tereyağının o güzel kokusu da var tabii. Tereyağlı da lezzetli oluyor tabii kurabiyeler.
Tabii tabii.
Bir de daha sağlıklı sanki.
Aynen. İsterseniz şekilli de yapabilirsiniz. Ama benim böyle daha çok hoşuma gidiyor. Minik minik böyle lokmalık gibi.
Evet, yuvarlak yuvarlak. Hoş duruyor. Başladı. Evet. Kurabiyelerimiz bitti. Bir de içlerine şöyle hafif parmağımıza bastırarak çok güzel bir şekil verdik.
Evet.
Yeşimcim harika oldu.
Şimdi fırına gitmeye hazır.
Ellerine sağlık.
180 derecede. Üstü kızarana kadar çok fazla değil.
Evet.
20-25 dakika yeter.
Pembeleşinceye kadar. 20-25 dakika gibi.
Aynen.
Birazdan size göstereceğiz zaten.
Evet, şimdi fırına gidiyorlar.
Evet, şimdi fırına 180 derecede fırına gönderiyoruz. Evet. Evet.
Şimdi kurabiyelerimiz pişerken tarçınla pudra şekerini de hazırlayalım. Sıcak sıcak üstlerini bulayacağız. İyi, harika olacak. Biraz tarçın.
Evet, tarçınımız. Oh, kokusu geldi buraya kadar, çok güzel.
Mis gibi değil mi? Pudra şekeri. Fırından çıkar çıkmaz sıcak sıcak buluyoruz bunları.
İkisini karıştırıyoruz.
Evet. Çok fazla tatlı da olmuyor. Hani sadece pudra şekeri bir tatlı.
Hı hı. Evet, tarçın da olduğu için.
Çok hafif bir kurabiye oluyor. Bu kadar yeterli.
Hı hı.
Bulanacak kadar böyle karıştırıyoruz. Çıkınca kurabiyelerimiz çok güzel olacak. Tamam.
Ben istemiyorum ki. Ben şunu
Bu kadar yeterli kurabiyelerimiz için.
Evet.
Tamam. Bunlar beklesin burada. Kurabiyelerimiz pişene kadar.
Evet. Kurabiyelerimiz pişene kadar tarçınla pudra şekerimizi karıştırdık ve bekliyoruz.
Evet.
Birazdan 15 dakika sonra da üstlerine döküp afiyetle yiyeceğiz.
Hı hı. Aynen.
Böyle başlıyor.
Çekiyor mu?
Evet, şimdi kurabiyelerimizi bitirdik.
Tamam.
Gördüğünüz üzere çok güzel oldular. Mis gibi koktu.
Tarçınlı, pudralı buladık.
Ben şu ıslık çalma şeylerinden bir de dondurma istiyorum.
Diziyoruz. Nefis gözüküyorlar. Mis gibi kokuyor.
Evet.
Üstünde
Yani bu kokuyu duymanız lazım.
üstünde mö yazıyor.
Böyle.
Bakın böyle buladık.
Bakın ne kadar da çok oldu. Değil mi?
Evet, bayağı da çok çıktı gerçekten.
Evet, çok da bereketli oluyor.
Tamam. On üstünde mö yazan dondurmalardan al.
Böyle.
Bademli şey.
Evet. Tarçın ve pudra şekeri var.
Hı hı.
Bak. Ben inek şeklinde dondurma istiyorum. Tamam,
İşte böyle.
Evet, çok güzel oldu. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Güzel oldu.
Bulamazsın.
Çayları da koysaydın. Öyle koy.
Evet. Kurabiyelerimiz hazır. Yanına da patatesli börek yaptık ve çaylarımızı şimdi koyacağız. Çay saatine Yeşim'le beraber yiyeceğiz. Herkese afiyet olsun.